Anne bugün kasaba gidiyorduk ya.
He.
Bütün arabaları aldılar. Yok o araba benim, bu araba benim, o araba benim. Az kalsın dövüşüyorlardı. Bir tane güzel araba çıktı. Ömer dedi ben alacağım. Önder dedi ben alacağım. Ömer dedi ben alacağım. Sonra Ömer çekildi.
Tam bu gözün kılpını getirdiler tüy.
Ben mi?
Aa, bir uçak. Aa.
Aha kuşlara bak kocaman.
Bu ne? Çare.
Bak bunlar gerçek Muhsin ağla. Aha aha.
Bu bir martı.
Gelsene.
Karınca baktı ki götüremeyecek, bıraktı ha.
Aha kuşlara bak sen. Dün akşamki kuşlara benziyorlar aynı. Bak aha.
Martı.
Baba yere indi dört tane.
Bizi alıp götürecekler dedi.
Martı.
Ne biliyorum atıldığımız.
Ördek, ördek.
Ben onları kovalayayım mı?
Kovala bakalım, koş.
Kaçarlar.
Karınca başaramadı işi.
Ben sonunda bıraktım gittim. Bu hoca çoğaldılar. Şu kara kızlar şeyler yine geldi. Ha.
Ördek nerede?